Merhaba sevgili ikizler, haftalık tarot yorumunuza hoş geldiniz. Bakın gene giriş cümlemi karıştırdım, bütün beynim sıfırlandı. Merhaba ikizler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Dolayısıyla bu yorumları herhangi bir 7 gün soru veya niyetiniz için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra bakalım ikizler kardeşlerimin bu haftaki hikayesi nedir? Hazır mıyım acaba? Hazırım. Oh be, sonunda. Diyecektim ki. <laughs> Niye öyle oldu? <laughs> Tadım kaçtı. Biraz bir nebze tadım kaçtı. Kötü bir şey yok arkadaşlar. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Her ne kadar zamansız bakıyor olsam da neticesinde zamanın etkisinden münezzeh bakmıyorum. Yani bir insan olarak. Bu haftanın sonunda bir şironik terazi dolunayı var. Ve bu yüzden ilişkiler çok ön noktada, çok böyle had safhada önde gözüküyor ve ilişkilerle alakalı da problematik şeyler önde gözüküyor. İlla herkeste böyle bir çıktı. Yani 3. videodayım şu an. Herkeste bir çıktı. Acaba hiç ikizlerde çıkmaz mı? Es geçer miyiz orayı diye düşündüm ama yok. Burada da biraz gıcır gıcır bir şeyler var. Şimdi aslında hikaye iyi başlıyor. Yani çok da böyle büyük ağır negatif bir şey deneyimlediğinizi falan düşünmüyorum. Bir potansiyel geliyor gözüküyor. Bu ilişkilerle alakalı olabilir. Neden diyeceksiniz? Size çıkan kart Singer of Chalice. Bu kart kupa asının büyük arkana versiyonu. Yani kupa ası normalde biliyorsunuz tarot destesinde klasikte küçük arkana. Bu burada büyük arkana bir kart. Singer of the diye başladığı için Singer of the kartlar burada büyük arkana. Yani <clears throat> gelen bir potansiyelle bayağı coşuyor gözüküyorsunuz aslında. Yani bence olası bir ya bir flört, belki arkadaş, illa romantik olmak zorunda değil, belki bir iş fırsatı, durumunuza göre alın. Her halükarda sizi ilk etapta duygusu olarak etkiliyor. Önemli olan burası. Duygusu olarak sizi bayağı yoğun etkiliyor. Bayağı böyle gürül gürül o altınlı böyle işte mavili kutsal kaseden böyle su akarak derin derin akıyor yani. Hani su biliyorsunuz duygularla alakalıdır tarotta. Bu kadar pırıl pırıl suyun akması işte çok pozitif duyguların hareketlenmesi. Yani mesela ilk görüşte aşık olmak gibi örnek veriyorum. Bir enerji.
Bu sizi epey harekete geçiriyor gözüküyor. Şuralarla alakalı şimdi direkt doğrudan çıkarım yapmak istemiyorum. Çünkü aklıma çok basma kalıp yorumlar geliyor. Onu yapmak istemiyorum. O yüzden kart açıp bakacağım. Şu an sadece burada duracağım. Yani bir potansiyel bu hafta önünüze geliyor gözüküyor ikizler. Siz de bunun karşılığında epey heyecan yapıyor gibi gözüküyorsunuz. Şimdi bu potansiyele bir bakalım. Kimmiş, neymiş? Bayağı potansiyelmiş. Yani olayı neymiş? İlginç. Şimdi sizin durumunuza bakalım. Ha. Tamam. Tamam. Basma kalıptı ama doğruymuş. <laughs> Yorum. Şimdi şuradan gene toparlayıp buraya doğru geliyorum. Bayağı yepyeni potansiyel geliyor yalnız. Yani o yüzden zaten muhtemelen bu kadar heyecanlandınız. Belki yani heyecanlanacaksınız. Şöyle anlatayım. Hani bir evrenin sonu olduğu belli olan, yani bir evreye nokta koyan bir takım olaylar, bir takım bitişler vardır hayatımızda. Bir de yeni evrenin başlangıcının nişanı olan bir takım olaylar ya da bir takım tanışmalar ya da bir takım başlangıçlar olur. İşte lise diplomasını aldığınız o an bitiştir. Bittiğini bilirsiniz o an yani. Son girilen sınav işte o bitişin ya da o diplomayı almış olmak, elinizde diplomayı görmüş olmak bitişin nişanıdır. Yeni üniversiteye gidip kayıt yaptırmak ve kayıt belgesini elinize almak da bir başka şeyin, evrenin, yeni bir çağın hayatınızda başlangıcıdır. Bu bunun gibi. Yani burada böyle bir şey var. Bir çağın başlangıcı olma, yani baktığınız zaman o gelen şeye ya da kişiye her neyse, şu potansiyeliyle ve bütün bu tertemiz <laughs> kağıdıyla, hani başlangıç kartı sıfır noktası, sıfır bu kartın numarası. Bunun çok iyi içten içe, yani daha başlangıçta o kadar büyük bir mevzu olduğunu düşünmüyorum. Daha hala çok potansiyel tadında geliyor ama böyle gördüğünüz an o kişiyi ya da o fırsatı ya da o şey neyse, sanki şey diyorsunuz, işte yeni evrenin başlangıcı burası. Bu olay yeni çağın, yeni sezonun başlangıcı kardeş. Yeni sezon böyle başlıyor. Ve bu sizi çok heyecanlandırıyor gözüküyor. Şimdi karşı tarafta ilginç bir biçimde aynı zamanda şunu hissediyorum. O yüzden bir insan olması muhtemel. Bu bir konuşma ve iletişim kurma kartı. Ve boğaz çakrasını işaret ediyor. Ve boğaz çakrasında bir ışık var gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şöyle şu kartları çıkaralım.
Ve şu karakter boğazı işaret ediyor. Yani ben bu karttan her zaman şey enerjisi alıyorum. Sana söylemek istediğim çok önemli şeyler var. Yani bunu daha fazla içimde tutamam ya da tutamazdım, bunu söylemeliyim. Biraz da karşı tarafın <laughs> gelişinde de lüzumsuz sempatik bir romantiklik var. Eğer bu romantik bir şeyse. Çok öyle bir geliş bu. Yani karşı taraf da çok böyle bir aciliyet ruh haliyle. Hani sadece ilk defa tanışıyor gibi bile değilsiniz. Bence birbirinizi tanıyorsunuz bir süredir. Belki çok yakın değilsinizdir falan. Ama gelip sanki böyle bence sezmiş olabilirsiniz. Çünkü burada antenler var ya, şimdi dikkatim oraya kapıldı. Hani buradaki antenlerle belki o yayın size geliyor olabilir. Hani belki benden hoşlanıyordur falan. Belki hoşlanma ihtimali var. Belki bir şeyler olabilir. Bunu size dedirtmiş olabilir ama sanki gelip ilk kez konuşuyor ve bunu biraz böyle boğazından, hani boğazım düğümlendi dersiniz ya. Bunu biraz öyle çıkarmak için artık böyle hani söylemeliyim bunu ruh haliyle söylüyor sanki. Ve buradaki ışık, buradaki parça parça ışıklar, yani sanki onun ağzından dökülen her şey çok tatlı enerji. Muazzam eğlendim şu an. Onun boğazından, ağzından çıkan her bir böyle ilik şifası kıvamında diyeyim. Laf sanki sizin kalbinizde parça parça bir şifaya bir akış, yani akışınızı açıyor sanki. Porçöz gibi. <laughs> O kadar yumuşak. Sizin içinizi açıyor. Hani bazen biri gelir, birileri gelir size öyle şeyler, o kadar naif, o kadar tatlı şeyler söyler ki sadece ondan bunu duymuş olmakla bile böyle içinizin temizlendiğini hissedersiniz. Yani içinizdeki bir yumrunun temizlendiğini hissedersiniz. Sanki duygu akışı sizde tekrar başlıyor böylece. Tekrar dediğime göre belki de bir süredir duygu akışı sizde yoktu. Belki bir süredir hayatınızda kimse yoktu. Belki kimseye karşı bir şey hissetmiyordunuz. Bunlar olabilir. Bunun karşılığında bu kadar etkilendiğiniz için zaten aksini kimse beklemez. Siz de karşılık veriyor gözüküyorsunuz bir inciyle. Yani siz de ben de zaten ya şöyle bir şey oluyor. İki senaryo var burada. Bir, zaten tanıdığınız, zaten hoşlandığınız, belki platonik takıldığınız, belki çok yakından tanımadığınız biri gelip size ikizler, bunu artık söylemem lazım, senden hoşlanıyorum diyor. Siz de ah öyle mi, ben de senden hoşlanıyordum, bence zaten biz birlikte olmalıyız diyorsunuz. Çünkü bu bir terazi kartı, ilişkilenme kartı. Ya da karşılıklı böyle giden platonik bir şey değil de aslında hiç farkında olmadığınız biri. Yani etrafınızda olmasına rağmen, çünkü bir süredir duygu ve söyleyecek bir şeyler biriktirdiğine göre bu insan sizi bir biçim bir yerden takip ediyor, görüyor olması lazım. Bir şey biriktirdiğine göre. Yani ya sosyal medyada takipleşiyorsunuz, pek konuşmadınız, hiç konuşmadınız.
Ya zaten tanıdığınız biri ama dediğim gibi hiç daha önce böyle bir şey olmamıştı. Dediğim gibi ilk senaryo zaten karşılıklı hislerin olması ve itiraflaşılması. İkinci senaryo şu, hiç aklınızda yoktu, hiç kafanızda yoktu ama onun gelişi, onun tavrı, onun ağzından inatla söylediği şeylere takılıyorum. Çünkü söylediği şeylerle alakalı bir şey var. Söyleme biçimi, belki ses tonu, belki tam anlamıyla söylediği şeyler tam ihtiyacınız olan şeyler. Yani tam da duymaya çok ihtiyacınız olan şeyler sanki. Bu yüzden siz de daha o anda, daha duyar duymaz siz o insandan hoşlanmaya başlıyorsunuz sanki. Bu da ihtimal. Yani zaten hoşlanmıyorsunuzdur da anında siz de bir ilişki potansiyeli olarak bunu görüyorsunuzdur. Bu da mümkün. Ama burada bir uyarı da var. Şimdi sizin daha içsel aleminizde iki kart çıktı. Biri Master Maker, biri de Nihilist Alchemist. Bu iki kart da yoğun bir mükemmelliyetçilik ve bir başak enerjisi taşıyor. Şu kart zaten doğrudan bir başak kartı. Bu ne demek? Bu şu demek. Burada zaten bir Master Maker var. Gördüğünüz gibi Master Maker rakamları zaten 2-2. Burada bir ilişki var ve ilişkide bir yönetme durumu var. Bu şey değil, kötü bir yönetme gibi değil. Bu karakter emir veriyor. Bu karakter de gayet gönüllü olarak uyuyor zaten. Burada da şekillendiren kimyacı neticesinde alchemist, yani şeylerin kimyasıyla oynayan ve yeni ürünler, yeni maddeler yaratan ya da bir takım maddeleri çoğaltan bir karakter var. Şimdi başta da şey dedim ya, hani bu size gelen şey her neyse, daha onu gördüğünüz an hissettiğiniz şey şu: işte bu yeni sezonumun başlangıcı. Yani hayatımın yeni evresinin, artık bu yeni evre sizin için neyse, neyin bittiğini ve hala başlamadığını düşünüyorsanız hayatınızda. Dediğim gibi belki bu ilişkidir. Uzun zamandır ilişkiniz yoktur. Son ilişkinizle hayatınızın belli bir ilişkilenme biçimini bitirdiğinizi biliyorsunuzdur. Sadece ilişkiyi değil, hani kendinizin de bir versiyonunu bitirdiğinizi biliyorsunuzdur. Ama yeni versiyonunuz ve yeni ilişkiniz, yeni sezonunuz artık öyle değil şöyle ilişkileneceğim. Noktanız başlamamıştır. Şimdi başlıyordur gibi. Yani bir güncelleme almış gözüküyorsunuz. O evre daha başlamamış gözüküyor. Bu ilişkiyle birlikte bu kişiyi görünce söylediğiniz ilk şey bunun o başlangıç olduğu. Bu yüzden çok olayı kişisel alıyor gibisiniz. Yani benim başlangıcım, benim yeni evremin yeni başlangıcı, benim dizim başrol oyuncusu benim. Yani bir yerde öyle mi? Evet, ama karşı tarafta bir karşı taraf var arkadaşlar. Ve her ilişki %50 %50 pay barındırır. %50'si hak ve hukuk <laughs> anlamında karşı tarafındır. Biraz çabuk ilişki içerisinde şey yapmaya başlıyor gibisiniz. Yani hemen kafanızda, ilişki içerisinde derken kafanızda hemen plan, program, hemen yönetim. Evet, yeni sezonun başladığına göre şimdi falan. Hani çabuk kurguya düşüyor gibisiniz. Belki bu sadece böyle bir an yani. Belki bunun devamı gelmeyecek. Belki gelecek. Belki gelecek ama beklediğiniz ya da planladığınız, kurguladığınız gibi gelmeyecek. Başka türlü gelecek ve belki bu daha bile iyi olacak. Yani. Çabucak hemen, hani İngilizce'de bir laf vardır, bir deyiş vardır.
Nasıldı ya? Adamı görünce kafamda düğün çanları çalıyor gibisinden. Hani böyle birini görüp anında hayal aleminden, kendi zihninizin içerisinde hemen düğüne kadar hesaplıyor gibi yani illa öyle bir şey yapıyorsunuz demiyorum ama neredeyse öyle gibi. Hani düğünümüz de şöyle olur, şöyle bir yerde yaşarız, zaten şöyle olur, her şey yoluna girecek şimdi ve daha önemlisi kendi hayatınızla ilgili planlama yapıyorsunuz. Burası kritik yani kendi hayatınız üzerinden. Süper, ben de zaten <laughs> ne bileyim şey diyor gibisiniz. Süper, zaten ev kiraları da çok arttı. İlişkimin şu esnada olduğu iyi oldu. İşte bir seneye de evleniriz falan, kirayı bölüşürüz gibi. Hani aslında sizin planınız olan şeyler. Belki karşı taraf eve bile çıkmayı düşünmüyor yani. Ya da birlikte <laughs> yaşamak istemiyor belki. Örnek veriyorum. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Buraya düşmeyin diyorum. Şimdi neden? Şöyle bir şey. Bu ilişki ya da bu bağ, bu söylenen şeyler gerçekten size çok etki edecekmiş gibi gözüküyor. Burada bir ekstazis kartı var. Bu bir nöral pat, gördüğünüz gibi nöral ağlar. Yeni sinopsisler oluşuyor gibi. Zihninizde yeni bir düşünce, yeni bir hani patika oluşur ya, böyle yeni bilgi girmeye başlar. Pıt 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 hemen oluşuyor. Çünkü dediğim gibi karşı tarafın geliş biçimi ya da söylediği şeyler sizin için o kadar etkileyici ki büyüleniyor gibisiniz. Bu şunu gösterir. Büyülendiğimiz zaman, gerçekten çok etkilendiğimizde kelimeler bize daha fazla oturur. Hiç unutmayız mesela, işte en sevdiğimiz hocanın söylediği dersle alakalı o şeyi hiç unutmayız gibi. Bu çok çabuk yer edecek kafanızda. Tık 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 hemen oturacak ve burada bir fire sword var. Yani bu süreç hızlı ilerleyecek arkadaşlar. Benim gördüğüm bu. Yani bu ilişki de, bu ilişkiyi içinize sindirmek de, bu ilişkiyi kafanızda oturtmak da, bir anda bu insana güvenmek ya da kendinizi onun yanında sanki uzun yıllardır yaşıyormuşsunuz gibi rahat hissetmek de, yepyeni bir insansa bile ya da eskiyse bile o kadar yakın değilseniz bir anda yakınlaşmak, süreç pıt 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 hızlı ilerleyecekmiş gibi gözüküyor ama kafada kurulan planla gidilirse, yani akışa bırakılmazsa bir şeyler, ha süper oldu mu tamam pıt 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 gidilirse orada bir yalana düşme ihtimali varmış gibi duruyor. Yalandan da ziyade Glenn Conner bir delusion kartıdır. Yani sanrı görmek, anlatabiliyor muyum? Hiç böyle yanlış olmayacak şeyden olmayacak bir şey çıkarmaya çalışmak. Bunu illa şey anlamında söylemiyorum. Bu böyle gelir güzel ama buradan da hiçbir şey çıkmaz. Belki de çıkmaz yani. Bilmiyorum onu. Ama önemli olan çıkacak olanın kendi çıkmasına müsaade etmek. Yani bırakın siz sadece duyguda kalın. Plan yapmayın yani üzerine. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bırakın olaylar nereye gidiyorsa o tarafa doğru gitsin. Belki hiçbir yere gitmeyecek. Ama yaşadığınız size o an için iyi gelen ve size biraz enerji veren, sizin daha önemlisi o kanalınızı temizleyip akışı tekrar başlatan bir deneyim olacak bu sadece.
Belki kim bilir yani evliliğe falan gidecek, neticesinde böyle şeyleri öngöremeyiz değil mi? Bunlar hani öte tarihler hep. Bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey yani şu anda kalmaya çalışın. Bildiğimiz tek şey şu an güzel bir şey oluyormuş gibi gözüktüğü. Plan yapmayın üzerine. Çünkü plan yaptığınız zaman dediğim gibi yanlış patikaya, yanlış hesaba, olmayacak bir tarafa olayı çekmek, götürmek falan gibi gibi ihtimaller var gözüküyor. Sadece buna dikkat etmekte fayda var. Sevgili ikizler. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.